Ali'nin Maceraları. Ali ve arkadaşları için okullarında eğitimin sonuncu haftasına birkaç gün vardı. Artık yaz tatili geliyordu ve bütün çocuklar heyecanla karnelerini alacakları günü bekliyordu ve yaz tatilinde geçirecekleri türlü türlü maceralar için heyecanla dolup taşıyordu. Karne gününe kadar geçen günler, Ali ve arkadaşları için oldukça heyecan vericiydi. Okulda son derslerini yaparken, yaz tatilinin yaklaşmasıyla birlikte heyecanları daha da artıyordu. Okulda sonuncu haftaydı ve bütün öğrenciler, yaz tatiline girecekleri için sabırsızlanıyordu. Öğretmenleri, son derslerde tüm öğrencilere yaz tatili için iyi dileklerde bulunuyor ve gelecek yıl için başarılar diliyordu. Ali, Ayşe ve Ahmet, son derslerini birlikte geçiriyor ve yaz tatilinde yapacakları planları konuşuyorlardı. Birlikte yüzme havuzuna gitmek, piknik yapmak ve bisiklet sürmek gibi birçok aktivite planlamışlardı. Sonunda, karne günü geldi çattı. Okulda büyük bir heyecan vardı. Tüm öğrenciler en güzel kıyafetlerini giymişler, heyecanla karne almayı bekliyorlardı. Her biri yaz tatili için çok mutluydu. Ali ve arkadaşları, karne almaya gittiklerinde, başarılı olduklarını gördüler ve sevinçle karne kutlamalarına katıldılar. Karne töreni sonrasında, Ali, Ayşe ve Ahmet birlikte dışarı çıktılar. Yaz tatiline resmen başlamışlardı ve önlerinde birçok macera ve eğlence dolu günler vardı. Birlikte geçirecekleri yaz tatilinin tadını çıkarmak için sabırsızlanıyorlardı.